Herkese selamlar. Kripto Sefa kanalına hoş geldiniz. Bitcoin'de hafta sonu hacimsizliği sonrasında pazartesi gününe borsanın kapalı olmasıyla birlikte bir yükseliş yaşanmadı. Market patlatma eğiliminde yukarı aşağı vurarak devam ediyor. Hala en önemli direnç seviyemiz, yani likidite bölgemiz yirmi beş bin iki yüz dolar seviyesi kırılmış durumda değil. Asıl yükselişin ve altcoin'lerin yükselişi başlatacağı yerin yirmi beş bin iki yüz dolar olacağını konuşmuştuk. Burada yaptığı yükselişte tam olarak dirence geldi ve direnci kıramadı. Yani bir üst bölgenin likiditesini alamadığı için tekrardan bir düşüş yaşadı. Sonrasında sert yükseliş hafta sonu hacimsizliği yüzünden şimdi yirmi beş bin iki yüz dolar seviyesini kırmaya çalışıyor. yirmi beş bin iki yüz dolar seviyesi şu an karşımıza dikkat etmek gereken yirmi beş bin iki yüz dolar direnci şu an markette her şeyin yükselişini başlatacak seviye olduğu için Bitcoin'in burayı kırması kolay bir şekilde olmayacaktır arkadaşlar. A B D borsaları da kapalı bugün. on beş dakikalık chart'a baktığımızda şu şekilde sert flash crash oluştu burada. Buna çanak da diyebiliriz. Yani tam olarak dirence geldi, dirence geldikten sonra aşağıya vurdu. Herkes burada short'a atladığı için tekrardan yukarı vurdu. Yani tamamıyla patlatma formasyonları hakim. E, bu süreç içerisinde, hafta sonu içerisinde işleme girdiyseniz zaten işlemi kapatmadıysanız küçük bir karla büyük ihtimal lik olmuşsunuzdur veya stop olmuşsunuzdur. E, çünkü büyük bir para kazandırmıyor şu an market. O yüzden yirmi beş bin iki yüz doları bekliyoruz. Spot'ta altcoin alabilmek için de yirmi beş bin iki yüz, vadeli de büyük işlemlere girebilmek için de yirmi beş bin iki yüz dolar beklememiz gereken seviye. Boş grafikte Bitcoin'i açtığımda, e, bir boş grafiğe dönelim. Şimdi dört saatlik yapıya baktığımızda spotta da likiditeyi almamış olarak gözüküyor ve direncimize tam olarak uğramış ama düşmüş, değil mi? Yükseliş trendinin hala üstünde. Burada ne kadar yükseliş trendinin altına sarksa da yirmi bir bin dört yüz dolar desteğinden döndü ve buradan longladık zaten. Yani videoyu izleyenler buradan longladı. Ben buradan longladım arkadaşlar. Buradan longladığınızda herhangi bir altcoin'de Bitcoin gibi yüzde yirmi civarı bir şey kazandınız. Yani dirence gelmiş malı da longlamaya gerek yok. Dirence gelmiş malı shortlarsınız. Ama şu an yükseliş trendinde oturduğumuz için shortlamanın da pek bir mantığı yok. Yani küçük shortlara girebilirsin. Ama onun haricinde şu an shortlamanın da hiçbir anlamı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yarın borsa açılışı önemli. A B D borsaları bu hafta artı açıp artı kapatırsa Bitcoin'de yirmi beş bin iki yüz doları kırıp devam edecektir. Bu hafta önemli gelişmeler var. Önemli gelişmeleri de Telegram'da zaten paylaşacağım. Telegram'dan ve Twitter'dan son durumu kaçırmamak için takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Günlüğe döndüğümüzde biliyorsunuz günlükte de yapı aynı. Bir formasyonumuz vardı, Golden Cross ve Dead Cross. Günlükte Golden Cross'tu, haftalıkta Dead Cross'tu değil mi? Büyük ihtimal günlükte çalışır demiştim. Bir bakalım arkadaşlar onlara hangisi çalışmış. elli günlük ve yüz günlük hareketli ortalamaları açıp e, şunun bir rengini değiştirelim. E, şunu bir siyah yapalım. elliyi siyah yapalım. Bunu da sarı yapalım ve kalınlaştıralım. Şimdi günlükte baktığımızda elli günlük hareketli ortalama iki yüz günlük aşağıdan kesmiş. Yani de burada Golden Cross oluşmuş. Değil mi? Altın kesişimi burada oluşmuş. Tam olarak oluştuktan sonra market dump yemiş. Golden Cross oluştuktan sonra marketin dump yemesi normal karşılanabilecek bir şey. Ekstra kötü bir durum yok diyebilirim. E, çünkü herkes bunu gördüğü için buradan longluyor arkadaşlar ve marketin yapısı da long'a o zaman uygun olduğu için herkes longluyor ve bu şekilde e, düşüş geliyor her zaman. Yani bu ilk defa yaşanan bir şey değil. Şimdi Golden Cross oluşmuş ama devam etmesi gerekiyor. Yani yükselişin başlayabilmesi için Golden Cross'un oluştuktan sonra devam etmesi gerekiyor. Aa oluştu Golden Cross, tamam her şey yükselecek, her şeyle long girelim diye bir şey yok. Haftalığa baktığımızda haftalıkta ise Dead Cross oluşmuş durumda. Yani birisinden birisi bozulacak tabii ki. Haftalıktaki Dead Cross Golden Cross'a dönecek veya günlükteki Golden Cross Dead Cross'a dönecek. Marketin otuz iki bin dolara kadar yükseleceğini düşündüğüm için haftalıktaki hareketli ortalamaların yani Dead Cross'un bozulacağını düşünüyorum. E, şu an dikkat etmemiz gereken formasyonlardan birisi kesinlikle hareketli ortalamalar, elli günlük ve iki yüz günlüğün e, kesişimi. Haftalıkta şu an Bitcoin'e baktığımızda haftalıkta çok güzel gözüküyor. Yani buradaki e, kırmızı mumları saymazsak bunlar bir düzeltme mumu. E, yeşil açtı ve yeşil kapatır diye düşünüyorum. Aylığa baktığımızda aylıkta da marketin yapısı tabii ki de güzel gözüküyor arkadaşlar. Sert şekilde yeşil kapattı ve yeşil kapatmaya çalışıyor. Büyük ihtimal otuz iki bin dolar gelecektir tabii ki ama zamana yaymayı çalıştıkları için, zamanı uzatmaya çalıştıkları için yukarı aşağı yukarı aşağı vurup duruyorlar. O yüzden de biz de direnç seviyelerini bekliyoruz vadeli işleme girebilmek için veya spotta altcoin sepeti yapabilmek için. Altcoin'lerin asıl yükseleceği seviye yirmi beş bin iki yüz dolar olduğu için de e, bu seviyenin kırılımını bekliyoruz altcoin sepeti yapabilmek için. Çünkü dirence vurup aşağı sarkıyor. Dirence vurup aşağı sarkıyor. Boşu boşuna spotta stop olmaya <laughs> gerek yok. Yani zarar etmeye gerek yok. Evet, genel olarak markette bir yükseliş bekliyorum ama her zaman stoplu bir şekilde ilerlediğimiz için de dirençte işleme girmek saçma. Her zaman bu yüzden altcoin sepeti yapmadım zaten. Şimdi marketin genel olarak durumuna baktığımızda total bir sıfır seksen beşin üstüne atmış durumda. Total iki güzel gözüküyor. D X Y bugün düşüyor. Kutunun üst bölgesine gelmiş durumda. Değil mi? Kutunun üst bölgesine geldi, direncine geldi ve artık aşağıya sarkması gerekiyor. Artık aşağıya sarkması gerekiyor. Total market cap yükselirken, Bitcoin yükselirken D X Y arttı.
Eğer D X Y artıyorsa düşüşün de çok daha büyük bir yükseliş gelecektir demek bu. O yüzden D X Y'nin düşmesi, sert bir düşüş yaşaması önemli diyebilirim. Artık D X Y'nin kafasını aşağıya doğru çevirmesi, e, gerekiyor. A B D borsalarının kapalı olması piyasanın hacimsizliğiyle ilgili arkadaşlar. Şu şekilde Tether dominansına baktığımızda Tether dominansı bir, iki, üç, dört kere denediği destek seviyesine gelmiş durumda. Yani şu an longlayalım longlamasına, her şey güzel bölgede, longlanacak bölgede de Tether dominansı destek seviyesinde. Bunun altına bir sarkması gerekiyor. altı kırk yedinin altına sarkarsa Tether dominansı direkt beş yetmiş ikiye kadar gelir diye düşünüyorum. Yani bize şu arada, şu kanalda, e, güzel longlar çıkabilir. Spot'ta güzel yükselişler yaşanabilir bu arada ama bunun altına sarkması gerekiyor ki biz bir yükselişi konuşabilelim. Şu an altcoin'lerde yüzde üç, yüzde beş yükselişler tabii ki geliyor. Sabah piyasa iyiydi arkadaşlar. Güzel bir para girdi aslında. Ama yüzde üçlük, yüzde beşlik yükselişleri ciddiye de almamamız gerekiyor. En çok yükselen coinlere baktığımızda Zen yükselmiş, coin yüzde on iki yükselmiş. Yani spottaki adam yüzde on ikiyi çok da umursamaması gerekiyor değil mi? Yani vadeli de tamam yüzde on iki çok güzel bir yükseliş yakalarsan ama spotta da yüzde on iki için yüzde yedi, yüzde sekiz stopu göze alamazsın, saçma olur. O yüzden Tether dominansının tamamıyla destek seviyesinin altına sarkmasını beklememiz gerekiyor. Bitcoin'e döndüğümde on beş dakikalık chart'a döndüğümüzde şu an kutunun üst bölgesinde takılıyor. Yani ya burada yataya bağlayacak, ya sert aşağıya vuracak ya da sert yukarı vuracak. Sert yukarı vurduktan sonra biz işleme gireceğiz. Ne yaptığının bizim için bir önemi yok. İsterse aşağıya vursun veya yatay devam etsin. Hiç önemli değil arkadaşlar. Alarmını kuracaksın ve bekleyeceksin. E zaten vadeli de işlem gelirse kazanıyoruz. Tabii bu dönemde kimse piyasaya bakmadı. Vadeli de kazanmadık. Yani hani, e, geçmişte kazandıklarımızdan bahsediyorum. Deprem yüzünden kimse piyasaya bakmadı. Kimsenin umurunda da değil. Bu benim de aynı şekilde. Ama artık, e, dönmek zorundayız piyasaya. İşte beklediğim seviye yirmi beş bin iki yüz dolar seviyesi. Şimdi denge işlem hacmi tarafına baktığımızda denge işlem hacmi önemli direnç seviyesinin üstüne attıktan sonra tekrardan aşağısına oturdu. Yani direnç olarak çalışacak bir bölge burası. Kırılması gereken bölge burası. Burası kırıldıktan sonra direkt otuz iki bin dolar gelir diye düşünüyorum. Beklediğim bölge yirmi beş bin iki yüz dolar seviyesi ve denge işlem hacminde buradaki direnç seviyesinin kırılımı. Biliyorsunuz düşen trend kırıldıktan sonra markette yükseliş gelmeme olasılığı yok demiştim. Düşen trendi şu şekilde çekmiştik ve düşen trend kırıldıktan sonra bu şekilde güzel yükselişler geldi. Güzel paralar kazandık. Yani şu an bekleme zamanı. Marketin her döneminde para kazanamazsınız. Yani bilgisayarı açtığında aa ben şuna gireyim diyemezsiniz. Beklemeniz gerekiyor. Beklemeniz gereken, sabretmeniz gereken seviyeler her zaman oluyor değil mi?
Burada sekiz Ocak'tan beri zaten güzel kazandık. O yüzden şimdi kazandığımızı markete vermemek için e, beklememiz gerekiyor. Boşu boşuna stop olmayalım. Şöyle bir yükselişi yakaladık. Tekrardan böyle bir yükseliş gelecek. O yükselişi yaşamak için, o yükselişi yakalamak ve yaşamak için de para kazanmak için de yirmi beş bin iki yüz dolar seviyesinin kırılımını beklememiz gerekiyor. Likiditesi alınmış bölge en fazla bir kere daha likiditeyi alır. Sonrasında yükselmeme olasılığı yok diye düşünüyorum. Bitcoin dominans tarafına baktığımızda Bitcoin dominans da çok böyle karma karışık bir duruma sahip şu an. Şimdi şöyle e, biliyorsunuz arkadaşlar, Bitcoin dominansı uzun süre içerisinde kanal, biliyorsunuz Bitcoin dominansı yani kanal içerisinde devam ediyor. Yukarı aşağı vurup e, tekrardan market döngüsünü oluşturuyor. Şu an önemli bir direnç seviyesini kırıp destek yapmış durumda. Eğer burası destek olarak çalışırsa kırk sekiz yetmiş bire kadar gelmesi gerekiyor. En son kırk sekiz yetmiş bire geldiğinde tarih on Haziran iki bin yirmi ikiymiş. Yani çok uzun bir süre var. Şu şekilde iki yüz altmış iki gün var arkadaşlar. Tekrardan buraya gelip burayı kırması gerekiyor. Ama buraya gelirken markete de para akması gerekiyor. Eğer markete para akmazsa altcoin'ler ezilir. Altcoin'lerin ezilmesini istemediğimiz için de Bitcoin yirmi beş bin iki yüz doları kırdığında dominansın da artarken dediğim gibi total market cap'in de artması gerekiyor. Total market cap tarafına döndüğümüzde şu an durum kötü gözükmüyor. Tam olarak dirence gelmiş durumda. Direncin üstünde kapatmaya çalışıyor. Direncin üstünde kapanış geldikten sonra ilk hedefimiz bir trilyon yüz yetmiş dokuz milyar dolar. bir trilyon yüz yetmiş dokuz milyar dolar kırıldıktan sonra bir trilyon üç yüz otuz yedi milyar dolar seviyesi. Yani buraya büyük ihtimal gelir. Yani buraya gelmeme gibi bir e, olasılığı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Bunun üstüne atar mı arkadaşlar? İşte o beklememiz gereken bir şey ve şu an buna cevap verirsek kendimizi yanıltmış oluruz tamamıyla. Üstüne atarsa nereye kadar longlarız? bir iki trilyon yüz yetmiş milyar seviyesine kadar e, longlarız diye düşünüyorum. Buraya kadar büyük ihtimal gelir. Çünkü önü bomboş, çok önemli bir direnç seviyesi yok. İşte bizim total market cap'te şu an beklediğimiz seviyelerde bu şekilde. Altcoin'lerin durumu güzel. Altcoin'leri hepsi yükselmek istiyor. Para yemek istiyor. Ama şu an market döngüsünü uzatabilmek için bunların yaşanması gerekiyor. Ya zaten yirmi bir bin dört yüz dolar seviyesi destek seviyesi dedim videoda ve burası longlanacak seviye demiştim. Büyük ihtimal buradan döner arkadaşlar demiştim. Buradan longlamadınız mı? Yani ben buradan longladım ve para kazandım değil mi? Scalp'a girdim. İşlemleri kapata kapata devam ederek para kazandım. E, videoları zaten kaçırmazsanız e, burada işleme girmek zorunda kalmazsınız. Siz zaten buradan buraya kadar para kazanmışsınızdır. E, şu anlık Bitcoin'de ve altcoin'lerde durum bu şekilde. Yani marketin durumuna baktığımızda hemen hemen tüm altcoin'ler aynı durumda. Bir alfa yükselmiş. Alfa'ya bir bakalım. Yani büyük ihtimal coin hacimsiz olduğu için e, dipten yüklü long girilmiş. Şurada sert bir fitil bırakmış zaten. Bu mumu o yüzden yakmış. Çok normal bir mum.
Ama coin en önemli direncini kıramıyor değil mi? En önemli direnci neresi bu coin'in? Burası. Burayı kırdıktan sonra coin'in önü boş. Yükselmeme olasılığı yok. İşte kırdırmıyorlar. Bizim beklediğimiz seviyeler buralar. En kötü ihtimalle burasını kırdıktan sonra, yani bu seviyeyi kırdıktan sonra alfa yüzde yüz üç yükselecek arkadaşlar. En kötü ihtimali spotta yüzde yüz üç. İşte yirmi beş bin iki yüz doların kırılması gerekiyor bunun içinde. Herhangi bir coin'e baktığımızda Fantom. Fantom bu aralar güzel şeyler yaptı tabii ki. Şu an düşen trendini kırmaya çalışıyor. Bu düşen trend kırılımı geldikten sonra Fantom'da beklediğimiz seviye altmış beş elli altı. altmış beş elli altının üstüne attıktan sonra yükselir diye düşünüyorum. Marketin tabii ki de durumuyla birlikte. Akşam canlı yayında zaten altcoin analizi yapacağız. Yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri konuşacağız. Markete bir bakacağız. Ee, güzel altcoin'ler var bu dönemde de. Mesela Zen takibimdeydi arkadaşlar. Her zaman en yukarı aldığım coin'ler en fazla takip ettiğim coin'lerdir. yüzde on iki yükselmiş coin. Lit çok güzel yükseldi bu ara. Canlı yayında bahsettim mi hatırlamıyorum. E, Lit'te de mesela bir beş yüz kırk dört seviyesi kırıldıktan sonra yükseliş kaçınılmaz olur diye düşünüyorum. E, Mask çok sessiz kaldı. Alice güzel yükseldi bu dönemde. Bitcoin yirmi bir bin dört yüz dolara geldiğinde Alice'i longlasaydınız büyük ihtimal e, şurası diye düşünüyorum. Şu an yüzde on iki kardaydınız. Yani vadeli de veya spotta hiçbir önemi yok. İşte dikkat etmeniz gereken şey Bitcoin, bu yüzden diyorum sürekli. Bitcoin'i takip edersen zaten para kazanıyorsun. Herhangi bir altcoin'de longluyorum diyorum ya arkadaşlar işte. Bitcoin yirmi bir bin dört yüz dolara geldi. Alice'i longla, gözün kapalı longla. <laughs> Ben bu şekilde gerçekten longluyorum. Ve e, işlemden çıkıyorum. Tabii ki ben markete güvenmediğim için işlemlerden erken çıkıyorum. yirmi beş bin iki yüz dolar kırılımını bekliyorum. Mesela Flop çok konuştuğumuz bir coin. E, canlı yayınlarda bir ara çok bakıyorduk. Direnç seviyesini kırdıktan sonra ne zaman kırmış? Sabah dört on beşte kırmış. Şu şekilde yüzde üç, yüzde dört artık her neyse almışsın zaten. Spotta kazanmaya çalıştığın yüzde yüz almışsındır burada yirmi x, yirmi beş x girerek. Durum genel olarak markette bu şekilde. Yani beklenmesi gereken seviyeler var arkadaşlar. Öyle hurra diye mala girerseniz ondan sonra zarar edersiniz. Başka bir şey, e, yapamazsınız. Boğa'da iki bin yirmi bir boğasında birçok insan kar etti ve bu karı tekrardan markete verip zarar etti değil mi? Birçok insanın şu an zararı var. Herkes hocam zarardayım, işte şu yüzden mal aldım, şurada mal aldım, şöyle bir hata yaptım, şu bana mal aldırdı diyor. Herkesin hatasının, herkesin zararda olmasının sebebi beklemiyor oluşu. Sabırlı olamazsanız kaybedersiniz arkadaşlar. Teknik analiz haricinde bir de yani bu işin psikolojik kısmı var. Psikolojik kısmını odaklanamazsınız. Zaten teknik analizde ne bildiğinizin bir önemi kalmaz. Her canlı yayında para kazanıyoruz ama sen bu canlı yayınlarda para kazanıp o işlemi dirence geldiğinde kapatmıyorsan, sonrasında aşağı düşüşünü izliyorsan boşu boşuna lik olursun. E, durumlar bu şekilde. Zaten ters bir durum olursa akşam canlı yayında konuşuruz Telegram'dan ve Twitter'dan.
Ben analiz geçerim arkadaşlar. Canlı yayınları ve videoları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bana destek olmak isterseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.